Ankara'dan hareket eden ve Büyük Taarruz'un başladığı Afyonkarahisar'ın Kocatepe beldesine ulaşan doksan dokuz genç burada sabah namazı kıldı.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Büyük Taarruz ve Zafer Haftası kutlamaları kapsamında Ankara'dan doksan dokuz gençle hareket eden Zafer Treni, iki bin yirmi üç dakikalık yolculuğun ardından Büyük Taarruz'un başladığı Afyon'a ulaştı. Gençler tren yolculuğunun ardından otobüslerle Kocatepe'ye çıktı. Afyonkarahisar Vali Yardımcısı Mehmet Keklik ve protokol üyelerinin eşlik ettiği programda gençler sabah namazını yöre halkıyla birlikte kıldı.
Allah kabul etsin. Çok güzel bir namazımız oldu. İlk defa olduğu için çok heyecanlıydık ve heyecanımız yatıştı Allah'a şükür kılınca yani. Mevlam kabul etsin namazlarımızı.
Namazın ardından vatandaşlara taarruzun nasıl başladığı ile ilgili sunum yapıldı. Ardından çorba ikramında bulunuldu.